80 kilo soğan örgü nasıl örülür? İşte böyle. Soğanlarımızı çıkarttık, kurumaya bıraktık. Kuruduktan sonra saplarından kestiklerimizi ayırdık. Bir kısmını da kesmeden ayırdık. Öreceğiz. Sonra da çiviye çakacağız. Bittiğinde aynen böyle sıra sıra soğan örgüsü yapmaya başlamış olacağız. Bir ip bulduk. Ama sağlam bir ip olması lazım. Çünkü 80 kiloyu tartacak bir kapasiteye sahip olması gerekiyor. Biz böyle yağlı bir ip bulduk. Her zaman ördüğümüz iplerden. Şimdi ilk soğanı aldık. İpin içinden geçirdik. Etrafından sapını doladık. İkinciyi aldık. Yine ipin ortasından geçirdik. Sapını etrafına doladık. Üçüncüyü alıyoruz. Yine üçüncünün de ipin ortasından geçiriyoruz. Sapını etrafına doluyoruz. Şimdi tabanımızı yapmış olduk. Taban hazır. Artık sökülmeyecek. Bunun üzerine aldığımız soğanların hepsini ipin etrafından doluyoruz. Sapını da iyice kıstıralım ki çıkmasın. Sonrasında o sapları zaten kesmiş olacağız güzel bir görüntü elde etmek için. Sırayla etrafından dolamaya başladık. Yine kurumamış sap varsa onları ayırıyoruz. O sırada Hafize yengem selam kolay gelsin diyor. Selam Hafize yenge, sana da kolay gelsin. Evet, biz biraz hızlanalım. Örgümüzü hızlı bir şekilde yapalım. Mantığı anladınız. İlk 3 tanesini ipin ortasından geçirip sapını doluyoruz. Diğerlerini ipin etrafına doluyoruz. Yine sapını çeviriyoruz. Böyle sıra sıra yapmaya devam edeceğiz. Yukarıya kadar çıkacak yaklaşık 80 kilo örgü örmüş olacağız. İpimize bakalım. Sağlam, bir sıkıntı yok. Yarısı bu şekilde oluyor. Yine saplarını kestik biraz hoş görüntü olsun diye size. Daha biz buna devam ediyoruz yukarıya doğru. Ben de size normal belik örgüsünü gösterdim soğanla. İki şekilde yapabilirsiniz. Hem belik örgü şeklinde, yani daha az kiloyla çalışmak isterseniz belik örgü yeterli olur. Ama dediğim gibi ağır kilolarda yapmak isterseniz ipe dizmeniz daha sağlıklı olacaktır. Yine biz bunları kışın alıyoruz. Örgüden istediğimiz kadar kopartıp yiyoruz. Hem böceklenme vesaire durumu olmuyor. Pislik olmuyor. Yerden tasarruf oluyor. Yine ben bunları nasıl yaptım bunları da söyleyeyim size. İkişer ikişer dizmeye başladım açıkçası. İkişer tane alıp normal belik örer gibi ördük. Yine kuruyan yapraklar varsa, ıslak kalan yapraklar varsa onları ayıralım muhakkak. Çünkü yaş kalan yaprak varsa Sap varsa onlar yarın öbür gün soğanı da çürütür. Diğer soğanları da çürütür. Hiç gerek yok. Örerken direkt yaş yaprakları kesin atın. Kopartın elinizle veyahut da. Daha sağlıklı olur. Görüntüsü de güzel duruyor açıkçası. Temiz oluyor. Evet, biz biraz hızlandık. Bitmiş halini de gösterelim size nasıl oldu. Bunlar benim soğan örgülerim. Zaten ip örülenleri de gördünüz. İyi günlerde yiyin. Afiyet olsun.